Buradan da sinemaya gideriz hayatım, olur mu? Tamam bir tanem. Gidelim. Etrafta bu kadar yalnız varken biz nasıl el ele yürürüz? Ay haklısın bir tanem. <laughs> Bize mi gitsek? Hayır vallahi düğüne herkesi çağırmayız. Biz biz oluruz. otuz kırk kişi yeter öyle.
Sayın Mehmet Pekmez.
Kaç oldu?
beş bin oldu.
Bin tane kaldı. <gasps> Dayımın süt kardeşinin çocuklarına gönderdik mi?
O nerede ya?
Papua Yeni Gine'de öğretmenlik yapıyorlar. Çok ayıp olur göndermezsek.
Baba. Hem uyuyor hem televizyon açık. Çayı da açık bırakmış ya. Yüzü billahi
İçiyorum ben. Aç onun altını. Anlatma lan oğlum. <laughs> Ne zaman kalkarız? Ya kalırız bugün hanım, bak ailece toplanmışız kırk yılın başı. Yer var değil mi anne? Damat girsek oğlum içeri. Biz kalkalım artık. Daha oturmadık ki. Gördün anneni işte, yeter hadi. Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim. Ya anne izle işte, Allah Allah. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahanenizin keyfi yerindedir inşallah.
Ver kumandayı ver.
Tabii ben şöyle takdim edeyim. Zaplama ül kumanda.